Evet, videonun devamı. Dış dudaklardan bahsettim. Geldik iç dudaklara. Bunlar asimetrik olabiliyor. Renkleri koyu olabiliyor. Ya da mesela ilişki esnasında içeri böyle kıvrılabiliyor, değil mi? Canını yakıyor kadın mesela penis girişiyle beraber bunlar da böyle içe kıvrılıyor. O zaman kadın kendini çok konforsuz hissedebiliyor. Böyle bir sorun mesela olabilir. Şu önde klitoris dediğimiz doku var. Cinsel haz noktası. Cinsel ilişkide kadının haz almasını sağlayan temel nokta klitoris. Erkekteki penisin ucuna denk geliyor aslında karşılık olarak, anatomik olarak. Bu bölge bazen çok şişkin oluyor, kocaman böyle. Dışarı fırlıyor böyle parmak gibi. Onu mesela biraz küçültmek gerekebiliyor bazen. Bazen üstü tamamen kapalı oluyor. O zaman içinde akıntılar, iltihaplar birikebiliyor. Veya üstü böyle kapanmışsa kadın ilişkiden hiçbir şey anlayamıyor. Çünkü dokunma yok, temas olmadığı için o da kadını rahatsız edebiliyor. Bu önde de klitoris dediğimiz yapı var. Geldik içerisi. Ne var burada? Vajina. Burası bebeğin doğduğu yer. Yani e, cinsel ilişkide penisin yerleştiği alan oluyor. Vajina kılıf demek aslında Latince anlamı. Vajina geçirilen doğumlara bağlı olarak geniş olabilir, bol olabilir, sarkık olabilir. Hatta kadın mesela taharetlenirken elime bir şey değiyor der. Mesela idrar torbası eline geliyordur. Öyle bir durum burada olabilir. Bunu ayrıca değerlendirmek gerekiyor. Ondan sonra burada mesela arka taraftan makat fıtıklaşmış olabilir. Mesela kadın der ki parmağımı vajinadan ittirmeden kaka yapamıyorum der. Veya kalkıyorum pırt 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 bir gaz sesi çıkıyor içimden diyebilir. Veya ilişki esnasında pozisyon değiştirince içimden kabarcık sesleri çıkıyor, hava sesi çıkıyor. Sanki böyle pırt kaçırmışım gibi garip bir şey oluyor, utanıp yerin dibine giriyorum diyebilir. İşte bunlar da vajinanın dokusuyla ilgili problemlerden kaynaklanır. Vajina dediğimiz yer, yani vajinanın dediğimiz kısım bu iç dudakların içindeki giriş kısmı. Tamam mı? Şuralar vajina değil yani. Bunlar, şunlar dış dudaklar, şunlar iç dudaklar, şu önde klitoris var. Bir de şurada posterior forşet var. Şurası makat popo deliği. Şurası vajinanın bitiş noktası. Bu ikisinin arasındaki mesafe normal doğum esnasında yırtılan veya epizyo dediğimiz kontrollü kesiyle açılan bölge. Burada bazen geçirilen doğumlara bağlı böyle eğri epizyolar olabilir. Mesela şurası şöyle asimetrik olur. Ondan sonra veya burası tam iyileşmemiştir. Şöyle açıkta kalmıştır. Vajina böyle dışarıya dökülmüş gibi duruyordur. O bölgede şurası da posterior forşet oluyor. Bu bölgeyle ilgili işlemler, bunlarla ilgili işlemler, buraların düzeltilmesi, labioların düzeltilmesi, önde mons pubis'in düzeltilmesi, klitorise yapılan işlemler, aynı zamanda vajinanın içiyle ilgili bütün müdahaleler hepsi genital estetik ameliyatların kapsamına giriyor. Yani hastamız, danışanımız genital estetik ameliyat istiyorum dediğinde aslında ne istediğini net tarif etmesini istiyoruz ondan. Bunlar pörsük mü, sarkık mı, rengi mi kötü, büyük mü, asimetrik mi, klitoriste mi bir sıkıntı var, ilişkiden mi haz almıyor, hava sesi mi geliyor, idrar mı kaçırıyor, nedir ne değildir?
Bunları detaylı bir şekilde hastayla mutlaka konuşmak gerekiyor. Ben genelde maket üstünde hastaya tarif ettiriyorum. Seni rahatsız eden konu ne? Veya bir ayna yardımıyla hasta tarif edebilir. Aynada gösterir. Hocam şundan rahatsızım. Şunu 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 sevmiyorum. Bunların düzeltilmesini istiyorum dediği zaman benim ona ameliyatta, işlemde faydalı olma ihtimalim daha yüksek olur. Kabaca anatomik yapılardan bahsetmiş olduk. Daha sonraki videolarda da hangi işlem, kim için, nasıl yapılır, nedir, ne değildir, artıları, eksileri onları konuşacağız sizlerle. Görüşmek üzere, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.